Yapmış olduğum projemin temel amacı elektrik devreleri ile tasarım temelli bir proje ortaya koymaktı. Ve oluşturmuş olduğum bu projenin temel hedefi vantilatör ile hava sağlamaktı. Ve ürünümüz böyle bu şekilde gerçekleşecekti. Ve oluşturduğum üründe aynı zamanda çalışırken ışıklandırma sistemini de kullanmak istedim. Şimdi çalıştıralım. Ürünümüz bu şekilde çalışıyor ve projemizin hedefi de gerçekleşmiş oldu. Ve bu motor gücünün ve ampulün verdiği ışığın yüksek olmasının sebebi kullanırken voltu yüksek bir pil tercih ettiğimizden kaynaklanıyor. Bu nokta önemliydi. Ve kapattığımızda ürünümüz hemen kapanabiliyor. Herhangi bir şekilde aksaklık yok. Benim ürünüm bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.